Evet arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla dersle karşınızdayız. Bu dersimizde bir oluk içinde asenkron motorumuz var ve bunun sarımı yok. Ee, ama elimizde bazı değerler var. E, sipir sayısı olsa hani bir motoru söksek, onun bobin demetini ölçerek kaç sipirle sarılmış, hangi çapta telle sarılmış bir asenkron motoru ne yapabiliriz? Ee, yeniden sarabiliriz. Ama boş bir stator gelirse karşıma ne yapacağız? İşte bu işlemleri nasıl yaparız? Hemen onunla ilgili bir örnek yapacağız. Yani boş bir stator var ama elimde bazı veriler var. Deniyor ki bana bunun bir oluğun içindeki iletken sayısını ya da sarım sayısını bana bul denirse nasıl bulacağız? Hangi işlemlerle bulacağız? Hemen bu konuda bir örnek çözerek bu akıllardaki soruyu gidermeye çalışacağız. Ben hemen sorumu yazacağım. Videomu ondan sonra çözümle devam edeceğim. Evet, soruyu yazdım arkadaşlar. Hemen inceleyelim. bir H P yani bir beygir gücü gücündeki üç yüz seksen volt ve üçgen bağlı elli hertzlik bir asenkron motor tam adımlı olarak sarılmıştır. Burada bize bir mesaj veriyor soru. Tam adımlı sarıldıysa ne yapıyorduk? Adım katsayısını bir kabul ediyorduk. Hesaplayacağız diye uğraşmıyorduk. otuz altı oluklu, işte x eşittir otuz altı. dört kutuplu iki P'yi dört kabul edeceğiz. Frekans da elli hertz zaten daha önce bize söyledi. İşte çalışma gerilimi üç yüz seksen volt, üçgen bağlı. Ee, bir de dört kutuplu olarak yerleştirilmiş sargılar. Bu motorun bir oluğundaki iletken sayısını soruyor. Yani bir oluktaki, bir fazdakini sormuyor. Önce biz fazı bulacağız. Sonra bir oluktakini çevireceğiz. Ee, üçgen bağlı. Biz önce bir ya Z fazı soruyor. N fazı soruyor bize. Bir oluğundaki iletken sayısını, sarım sayısını, bunları bulursak bir oluktaki Z oluk diyorum, iletken sayısını ben rahatlıkla bulabilirim. Şimdi adım katsayısını buldum. Sırada dağıtım katsayısı var. Hatırlarsanız dağıtım katsayısını sinüs çarpı C çarpı alfa bölü iki bölü C çarpı sinüs çarpı alfa bölü iki formülünden hesaplıyorduk. Bana neler lazım? Önce bir C lazım, alfa lazım. Hemen C'yi bulayım burada. X bölü iki P çarpı M formülünden X'im otuz altı bu soruda. Kutup sayısı dört, faz sayısı üç. C'yi üç olarak buluyorum. Alfayı hesaplıyorum hemen. üç yüz altmış çarpı P bölü X'ten Alfa değerini bulabilirim buradan. üç yüz altmış çarpı P'yi kaç alacağız? iki P dört olduğuna göre P'yi iki alacağız burada. otuz altıyı oranlayacağız. Buradan da yirmi dereceyi buluyorum. Tabi bu elektrik açı. Artık ben e, adım katsayısını bir kabul ettik. Dağıtım katsayısına ulaşabilirim. Şuradaki formülden değerleri yerine koyarsam dağıtım katsayısı eşittir diyorum. Sinüs çarpı C'yi üç aldık. Alfa bölü iki yani yirmi bölü iki bölü üç çarpı sinüs yirmi bölü iki. Bu işlemi siz yaparsanız e, sinüs otuz bölü üç çarpı sinüs on çıkar. Buradan da sıfır nokta doksan altı değerine ulaşırsınız. Başka fi K'yı ben direkt verdim diyor soru. Soruda bize direkt fi K verilmiş. Bir daha onu bulmakla uğraşmayacağız. Artık formülümüzü yazabiliriz. Neydi bizim formülümüz? E faz eşittir. Evet. dört kırk dört mü? iki yirmi ikiden mi gidelim? iki yirmi ikiden gidelim. iki nokta yirmi iki çarpı frekans çarpı fi K bize burada verilen çarpı, şimdi e, iki yirmi iki yazdığıma göre bir fazdaki iletken sayısı Z yazmam lazım. Eğer dört kırk dört yazıyorsam N yazmam lazım. Bir faz bobini yazmam lazım. Sarım sayısını. Adım katsayısı çarpı dağıtım katsayısı çarpı on üzeri eksi sekiz volt. Formül bu arkadaşlar. Şimdi bize E faz verilmiş burada. Nereden verilmiş? İşte üç yüz seksen volt diyor. Neden E faz diyorum? E, üçgen bağlantılarda faz gerilimi ile hat gerilimi birbirine eşit. Yıldız gibi değil. Buna yıldız üçgen videomuzdan bakabilirsiniz. Ee, ya da ders anlatımımızdan bakabilirsiniz. Ya da biliyorsunuzdur. O zaman bu belli. iki yirmi iki belli. Frekans belli mi? elli hertz belli. Fi K'yı ayrıca hesaplamam için değer verilmiş mi? Hayır, direkt verilmiş. Belli. Adım katsayısını buldum. Dağıtım katsayısı belli. on üzeri eksi sekiz. Her şey belli. Ne belli değil? Z faz. Eğer biz bu formülden Z fazı yalnız bırakırsak ne olacak? E faz bölü diğer değerler olacak. iki nokta yirmi iki çarpı frekans çarpı bir kutupun manyetik alan değeri çarpı adım katsayısı dağıtım katsayısı on üzeri eksi sekiz olarak buradan bir fazdaki iletken sayısına ulaşırım. Eğer buradaki değerleri yazarsak üç yüz seksen, eğer bu motor yıldız olsaydı buraya iki yüz yirmi yazacaktınız ya da üç yüz seksen bölü kök üç. iki nokta yirmi iki. Niye iki nokta yirmi iki kullanıyorum?
İletken sayısını kullandığım için çarpı elli fi k iki yetmiş beş bize soruda verildi bu değer çarpı on üzeri beş. Adım katsayısını bir kabul ettik. Kısa adımlı demediği için. Dağıtım katsayısını hesapladık. sıfır nokta doksan altı çarpı on üzeri eksi sekiz. Buradan Z faz e, kaç çıkıyor? bin iki yüz doksan yedi çıkıyor. İletken bölü faz. Ne demiştik biz daha önceki derslerimizde? Eğer siz e, şeyi bulmak isterseniz bir fazdaki sipir sayısını bunu yarıya bölmeniz lazım. bin iki yüz doksan yediyi yarıya bölerseniz bu kadar e, sipir çıkacak bir fazda. Bizden istenen ne? Bir oluktaki. Şimdi arkadaşlar bu üçte birini temsil ediyor. Oluğun üçte birini temsil ediyor. Yani bizim oluğumuz kaç? otuz altı. Üçte birine denk gelen iletken kaç? bin iki yüz doksan yedi. Yani otuz altıyı üçe bölersem on iki oluktaki iletken sayısı bunu temsil ediyor. O zaman bir oluktaki iletken sayısını nasıl hesaplarım? Bulduğum Z faz değerini oluk sayısının üçte birine oranlarım. Yani x bölü üç yazıyorum. Bu da bin iki yüz doksan yedi bölü otuz altı bölü üçten buradaki on ikiyi tekabül edecek. Bu işlemi yaparsanız yaklaşık, şimdi şöyle yapalım. Küsuratlı rakamlarda bir üste yuvarlayalım. Çünkü diyelim ki bu yüz yedi nokta seksen çıktı, atıyorum. E onu yüz sekiz yaparsanız yüz yedi nokta sekseninci bobini saramayız. İletkeni sayamayız. Bölü oluk yazmış oluyorum. Yani bu asenkron motorun, bizim sarımlı halinde göremediğimiz boş asenkron motorun bir oluğunda yüz sekiz iletken varmış. O zaman bu kaç sipirlik bir bobine tekabül eder? Bunun yarısı kadar. yüz sekizi yarıya bölerseniz demek ki bir olukta, e, kaç diyelim? elli dört sipirlik bobin kenarı var anlamına gelir. Gördüğünüz gibi yarıya bölerek yüz sekizi yarıya böldüm. elli dört rakamına ulaştım. Yani bir bobini bunun elli dört sipirmiş. Kaç iletken oluyor? elli dört iki ile çarparsanız işte yüz sekiz iletken oluyor. Boş bir statorun hesabında tahminince bu şekilde yapmış oluyoruz. Bundan sonraki dersimizde bununla ilgili bir örnek daha yapıp daha da iyi pekiştirmeye çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.